Teşekkür ediyoruz. Değerli konuklara söz vermeden önce müsaadenizle aramızdaki konukları tanıtmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Hoş geldiniz. Demokratik Sol Parti geçmiş dönem TÜRMOB Başkanı İFAK Yönetim Üyesi Sayın Masum Türker. Hoş geldiniz. Manisa Milletvekili Adalet ve Kalkınma Partisi Halk İlişkiler Başkan Yardımcısı Sayın Recep, Recep Berber, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Yardımcısı meslektaşımız Sayın Nihat Matkap, hoş geldiniz. Antalya Milletvekili Yusuf Ziya İlbeç, hoş geldiniz. Ankara Milletvekili İzzet Çetin, hoş geldiniz. Maliye Bakan Yardımcısı meslektaşımız Sayın Abdullah Erdem Cantemur, hoş geldiniz. Antalya Milletvekili Sayın Osman Kaptan, hoş geldiniz. Antalya Milletvekili ikinci tekrar Sayıştay Başkanı Recai Akyel, hoş geldiniz. B D D K Kurulu Üyesi Sayın Can Akın Çağlar, hoş geldiniz. B D D K Kurulu Üyesi Sayın Halit Tözüm, hoş geldiniz. Kamu İhale Kurum Kurulu Üyesi Sayın Hamdi Güleç, hoş geldiniz. S G K Sigorta Primler Genel Müdürü Cüneyt Olgaç, hoş geldiniz.
He?
Vergi Denetim Kurulu Başkanı Sayın Adnan Ertürk, hoş geldiniz. MASAK Başkanı Sayın Mursel Ali Kaplan, hoş geldiniz.
Ben de oradan yaptım da maviymiş falan biraz tedirginim. Benim ekranda yok ya, görünmüyor.
Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı Sayın Şinasi Candan, hoş geldiniz.
Neyse abi ya.
Ankara Milletvekili Sayın Bülent Kuşoğlu, meslektaşımız, hoş geldiniz. Maliye Bakanı Yüksek Eğitim Merkezi Başkanı Sayın Bahadır Özkan, hoş geldiniz. Maliye Yüksek Eğitim Merkezi Başkan Yardımcısı Ali Asker Demirhan, hoş geldiniz. İçimizden biri çok sevgili meslektaşımız TOBB Başkan Vekili Halim Mete, hoş geldiniz. Hak İş Başkan Yardımcısı Mustafa Toruntay, hoş geldiniz.
Noterler Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Dursun Cin, hoş geldiniz. Sakarya Defterdarı Sayın Ali Sormar, hoş geldiniz. Mali Müşavirler Muhasebe Birliği Genel Başkanı Sayın Serdar Özkan, hoş geldiniz. Ankara Milletvekilimiz, meslektaşımız Ferhunde Üstün, hoş geldiniz. Tabii divana gelen isimleri anons ediyorum. Bu arada onlarca telgraf var. Sadece birkaç gelen telgrafları okuyacağım. TÜRMOB Genel Kurulu toplantısına nazik davetiniz için teşekkür ederim. Toplantı alınan kararların meslek mensuplarımız ve ülkemizin hayırlı olması temennisiyle sizi ve kıymetli davetli en kalbi duyguyla selamlarım. Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan. Cemil Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Çalışma Bakanı Faruk Çelik. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı. İçişleri Bakanı Muammer Güler. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ve onlarca milletvekili sivil toplum kuruluşlarının telgraflarını e, sizlere sevgi ve saygılarını iletiyoruz divan olarak. Yine meslektaşımız İstanbul Milletvekili Sayın Ümit Şafak, hoş geldiniz. Şimdi sizlere hitap etmek üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.